Şimdi de Türkiye tarihinde yakın dönemde yaşanan olayları hatırladığımız eski defterler gelecek ekrana.
Türk halkının çabuk sahiplenme özelliği malum. Peki bu sahiplenme Soğuk Savaş'ın bir kutbunun ülkemize yerleştirdiği füzelere isim koymaya kadar ileri giderse ve Soğuk Savaş'ın diğer kutbundan çekinenler de o ismin önüne lakap takarsa size İbrahim füzelerinin hikayesini anlatalım mı? Tarih on yedi Nisan bin dokuz yüz altmış bir'di. Soğuk Savaş'ın en sıcak günleri yaşanıyordu. Sovyetler Birliği ile her alanda gerilen Amerika Birleşik Devletleri, Küba'da kale kaybetmiş, kontrolündeki Batista yönetimi Fidel Castro liderliğindeki sosyalistlerce devrilmişti. A B D'nin son çaresi kendisine sığınan Kübalıları silahlandırıp Castro'yu devirmekti. Ancak olmadı. Sır gibi saklanan Domuzlar Körfezi Harekatı Castro için hiç de sır değildi. İddiaya göre A B D tarafında sızma olmuştu. Çıkartma yapılan körfezde çoktan hazırlığını yapmış Castro yönetimi harekatı püskürttü. İsyancı Kübalıları tek tek esir aldı. Öfkeden deliye dönen A B D Başkanı Kennedy, C I A'yı kıymıklarına ayıracağım diye bağırdı. Castro'ya desteğinden emin olduğu Sovyetlere hamle yapmalıydı. Başkan Kennedy uzun zamandır kararsız olduğu adımı atacaktı. Soğuk bir sesle devam etti. Jüpiter füzelerini Türkiye'ye yollayın. Peki Jüpiter füzeleri meselesi neydi? dört yıl öncesine gidelim. A B D bin dokuz yüz elli yedide NATO üyelerine orta menzilli balistik nükleer füze olan Jüpiter'i yerleştirmeyi teklif etti. Bu teklife Sovyetlerle gerilmek istemeyen tüm Avrupa ülkeleri soğuk baktı. Sadece İtalya ve Türkiye kabul etti. Zira Ankara'da Stalin'in Kars ve Ardahan'ı isteyerek oluşturduğu travma hala devam ediyordu. on dokuz Eylül bin dokuz yüz elli dokuzda A B D ile Türkiye anlaşma imzaladı. Fakat Washington, Türkiye'ye kontrolsüz güç veriyorsunuz diyenlerin baskısıyla füzelerin transferini bekletiyordu. Çünkü kumanda kontrolü Türkiye'nin elinde olacaktı. Füzelerin sadece biri bir nokta kırk dört megaton, yani Hiroşima'ya atılan atom bombasından yüz kat güçlüydü. İşte Kennedy sonunda o kararı almıştı. Türkiye'ye gönderilen on beş Jüpiter füzesi ve beş fırlatma rampası daha önce belirlenen İzmir Çiğli'deki üsse yerleştirildi. Ankara füzeler için güvenlik, bakım ve eğitim alanlarında asker sivil iki bin personel görevlendirdi. Bazı subaylar A B D'ye eğitime gönderildi. Bazıları on sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış ikide NASA üssünde deneme atışı bile yaptı. Füzeler Türkiye tarafından benimseniyordu. Orta menzilli balistik füzeler kavramının İngilizce baş harfleri I R B M'di. Türk subaylar yazılış benzerliğinden İbrahim diye isim verdi bu füzelere. Füzeleri kabul etmenin sebepsiz yere Sovyet düşmanlığını kazanmak, bunun da delilik olduğunu savunan subaylar da vardı. Onlar da bu ismin önüne deli lakabını taktı. A B D füzeleri kimine göre İbrahim, kimine göre Deli İbrahim füzesi olmuştu artık.
Bu sahiplenmenin devamı mıydı bilinmez, füzelerin üzerine Türk bayrakları da çizildi. Bayrağın hemen altında bir ok işareti yer alıyor. Ok işareti nükleer bombanın patlamasından sonra ortaya çıkan mantar bulutunu işaret ediyordu. Bu kimilerine göre bir hatırlatma, kimilerine göre bir tehditti. Boyları on sekiz metre olan füzeler açıkta durduğu için çevredeki köylüler merak ediyor, onların ne olduklarını soruyordu. Bir ara füzelerin yeni yapılacak caminin minareleri olduğunu bile işittiler. Jüpiter açık hedef olduğu için savaş halinde on beş dakikada fırlatılmalıydı. Bu yüzden nükleer başlıklar sürekli takılıydı. A B D ara ara üssü resmi olarak denetliyordu. Senato heyetinin bir gezisinde füzelerden birinin motorunda kurşun deliği görüldü. Üstteki bir kaza mıydı yoksa dışarıdan sabotaj mıydı çözülemedi. Bir füzenin de elektrik bataryası patlamış, kontrol paneli de bozulmuştu. O tarihlerde Amerikalılar Sinop'ta dinleme üssü kurunca Sovyetler Birliği tereddüt etmedi. bin dokuz yüz altmış ikide gizlice müttefiki Küba'ya nükleer füze başlıkları yerleştirdi.
Amerika Birleşik Devletleri bir hava gözetlemesinde bunu tespit edince kıyameti kopardı. Can düşmanı tarafından burnunun dibine nükleer füzeler sokulmuştu. Başkan Kennedy savaş ilanının eşiğindeydi. Küba füze krizi tam olarak buydu.
Sovyet lideri Nikita Kruşçev, biz Küba'daki füzeleri sökeriz. Peki A B D de kendi Küba'sındaki füzeleri sökecek mi dedi. Kastettiği Türkiye'ydi. A B D'nin bu iddialaşmada çıkış yolu kalmamıştı. Füzeleri sökecekti. Ancak bir sorun vardı. Türkiye füzelerin sökülmesini istemiyordu. yirmi yedi Mayıs askeri darbesinin üzerinden daha iki yıl geçmemişti. Türkiye'yi askeri junta yönetiyordu. Sento toplantısında nabzı yoklanan Dışişleri Bakanı Selim Sarper, üssün ödeneği daha mecliste yeni onaylandı. Bu bizim için utanç verici olur. İlişkilerimiz zarar görür deyince Başkan Kennedy bir taviz de Türkiye'ye verecekti. Amerikalı bir diplomat Ankara'ya geldi. Bay Başkan söz veriyor. Size Jüpiter'den daha modernini, daha güçlüsünü vereceğiz dedi. Ankara ikna oldu. bin dokuz yüz altmış üçte hem A B D hem de Sovyetler Birliği düşmanlarının komşularına yerleştirdikleri füzeleri söktü.
Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye Jüpiter füzelerinden daha kuvvetlisini getirdi mi bilinmez. Fakat Türkiye'nin de dahil olduğu baş döndüren uluslararası bir kriz daha geride kalmıştı.